Arkadaşlar şu anda e, Atakum'da feci bir kaza oldu. E, araç Simit Center'a girdi. İki kişi ağır yaralı. Motorcunun biri öldü diyorlar. Evet, gördüğünüz gibi araba içeride. Araç şu anda içeride. Feci şekilde bir kaza oldu. Evet, gördüğünüz gibi feci bir kaza oldu. Araç şu anda içeride, Simit Center'ın içinde. İki tane ağır yaralı ambulans hastaneye kaldırıldı. Gördüğünüz gibi Atatürk Bulvarı'nda, Atakum'da, deniz evlerinde.
Yok yok, bekliyorum bekliyorum. Ha.
Gördüğünüz gibi araç şu anda içeride.
Beni de izleyebilirim.